Otelde kalıp bekleyeceğim, he mi?
Ya Ezo! Ezo ne diyorsam onu yap.
Bir dakika, bir dakika. Biz şey değil miyik? Arkadaş.
Otele dön dedim Ezo.
Belki daha da ileri. Sen tehlikedeyken ben oturup bekleyemem.
Ezo ne olur dediğimi yap.
Yapamam ki. Bak beni almazsan taksiye binerdim.
Ya sözümü dinlesene bir kere.
Bağırma. Bir dinle. Kadim Bey. Ne dediydin bana? Sana bir şey olaydı dediydin. Yalan mıydı? Yaşamanın bir anlamı kalmazdı dediydin.
Ezo.
Kadim, sana bir şey olursa bak yaşamanın hiçbir güzelliği kalmaz. Benim yerim senin yanın olsun. Daha ne diyeyim sana?
Hadi gidelim. Ballı'yı arar mısın?
Ah.
Vallahi yolda mısınız? Herifler Nedim'in evinde.
He? Anlamadım yeğenim, nerede?
Evde evde tuzak kurmuşlar.
Deme ya, tüh. Neyse bildiğimiz iyi oldu. Konuşur anlaşırız, merak etme sen. Bel bekle, sakın ayrılma otelden ha.
Yok bizzat... Alo.
Ne oldu?
Kapadı.
Bunlar çok saf baba. Bunca variyetle bugün nasıl görmüşler hayret. Seyfo. Baş edebilir miyik dersin kurban?
Ne demek evvelallah.
Esas silahşörümüz yok ama. Meryem'i diyeyim, Meryem'i. Kaçırdım babayı da korumaz kaldık.
Benimle eğlenme ağam. Allah aşkına benimle eğlenme.
Tamam Kadim Bey tamam. Sen az eğlen.
Cevap vermiyor. Bildiğini okuyacak, bildiğini.
Doğru üstlerine gidiyor mi?
Evet.
Ya biz?
Kardeşim orada. Bekleyecek değilim herhalde.
Hayatımızı temize çekek he mi? Tertemiz olsun. Çekek bakalım.
Torpido gözünü açar mısın?
Ne? Sen de vuruşacaksın he mi?
Ne yapayım? Nedim ellerinde diyorum.
Seni de Elazığ'a göndermeli ha.
Ne?
Akıl hastanesine deyim Meryem'le birlikte. Sende hiç mi akıl kalmadı Kadim Bey?
Ne yapayım? Ha? Ne yapayım? O kaydan çıktı bir kere.
Polisi ara. Sen efendi adamsın. Ya ayıp değil mi? Polisi ara deyim sana.
Beni dinleyin. Seyit benim bu işte bir hile sezeceğimi bilir. Adamlarını yaymıştır. Seyfo, git bir keşif yap. Kaç kişiymişler, kim neredeymiş anlayalım. Haydi. Hı hı. Siz bunları tutacaksınız. Seyit içeridedir mutlaka. Nedim Bey'in yanında. Onu bana bırakacaksınız. Anladın?
Baş üstüne ağam.
Anladın? Hı.
Ya içime doğmuş gibi. Dedim Nedim tek başına. Ballı bunun peşini bırakmaz. İyi ki gelmişiz, halin yamandı yoksa.
Sağ olun.
Sen sağ ol. Nedim. Heyecan var mı?
Bakın. Benim size bir teklifim var.
Yapma. Öyle olmayacak işleri kafanı yorma boşuna.
Neden? Bunu yapmanız için Süreyya size para vermiyor mu?
Ne münasebet. Süreyya bizim burada olduğumuzu bile bilmiyor.
Birileri para veriyor ama.
Bak şimdi gücendim ya. Yani şimdi her şey para mı? Ha? Hatır gönül nerede? İnsanlık nerede? Ha?
Abimle de konuşalım. Belli bir para alıp çekilin bu işten. Kimsenin burnu bile kanamasın. Ben şaka yapmıyorum.
Ya benim güldüğüm senin saflığın. Ya ben gitsem Ballı seni bırakır mı? Hem işin asıl komik tarafı zaten para vereceksiniz bana. Bak sen hala işi anlamadın güzel kardeşim. Ben senin adamınım. Seni korumak için buradayım. Düze çıkalım. Neyse saat ücretimiz, ederimizi alırız. Sen onu merak etme.
Geldi ağam.
Evet.
Pek kalabalık değiller ağam. Ben iki kişi gördüm.
Buna rahatlık Seyit Efendi. İçerideler mi acaba? Hadi üstlerine gidin bakalım. Oyalamacasına ha. Kimseyi indirmeye kalkmayın. Gerekmedikçe. Nedim Bey beni bekliyor. Kapıya kadar giderim bununla ben. Orada duruma göre. Dediğim gibi oyalayın, işime karışmasınlar. Zuladan adam çıkar veya evden silah sesi gelirse ezer geçersiniz. Eve doğru ateş etmeyin ha. Unutmayın. Bizim bir tane işimiz var. Nedim Bey'i alıp çıkmak. Anlaşıldı?
Anlaşıldı ağam.
Hı.
Baş üstüne ağam.
Seyit meselesi de böylece kapandı sayılır arkadaşlar. E bize de davul zurna çalmak düşüyor. Haydi bakalım.
Vay canına.
Ne?
Hiç.
Vay canına demedin mi?
Dedim.
E?
Esi yaşamak güzel bir şey.
Eğleniyor musun sen?
Ha, galiba. Ya kusura bakma, eğlenmek değil de. Yani kardeşin orada. Yani biz de gidiyik işte.
Yok, özür dileme. Anladım dediğini. İnsan garip.
Bir de Meryem geliyor aklıma. Ne tuhaf şey.
Hasta mı o?
Meryem.
Hı.
Ballı mı dedi sana?
Senin yaralanmanda şu tabanca meselesi. Onun suçuymuş.
Yalana bak. Tamam Meryem zor kadın. Deli meli değil. <laughs> Ama şimdi delirirse bilmem.
Niye?
Ben bile buradayım, o yok. Neredeyse ayıp yani.
Burada bekleyecekmişiz.
Ev nerede?
Bir kilometre bile yok. Heh. Tevekkili sol tekerlek inmiş. Sola çekip duruyor. Şurada bir hava basayım ben onu.
Kadim! Kadim!
Aman ha. Hiç kıpırdama. Nedim Bey. Aman. Aman diyeyim beni günaha sokma.